Çiçekler arasında sallana sallana yürüyüp açıklanamaz bir neşeyle ve yine şuursuzca hayaller kuracağım. Hayal kurmakla kalmayıp bir de olmasını umacağım. Hayal bu ya. Yıllar sonra bir bahar akşamında usulca sokulacaksın yanıma. Camdan esen ılık bir nisan rüzgarı gibi. Mis gibi teninin kokusu senden çok önce gelecek. Kesin irkileceğim. Ama gözlerimi açmak için ille de öpmeni bekleyeceğim. Dudakların değdiğinde tenime tam da hatırladığım gibi. Yıllar sonra tekrar bahar dalları misali çiçeklenivereceğim. Hayal ya bu. Sonra hüzünleneceğim. İçinde sen varsın diye hüznümün baharını da seveceğim.
Nisan akşamları geldi yine, hüznümün baharı ama sanki yine de daha bir seviyorum bir ağaç gibi sallanarak yürümeyi. Daha bir seviyorum bir çocuk gibi koşarak gülmeyi. Nisan'da seni hatırlayınca dudaklarımın değdiği yerde açılıyordu bir çiçek gibi. Gözlerin, ah, unutamıyorum. Yüzünün bitip vücudunun başladığı yerde en güzel yerindeydim dünyanın. Seni saran kollarım sıcaklığını unutmuyor. Bilmem beni hatırlıyor musun? Dudaklarımın değdiği yerde açılıyordu bir çiçek gibi. Gözlerin, ah, unutamıyorum. Daha bir seviyorum yaşamayı sanki, ama yine de. Ah hüznümün baharı, Nisan akşamları geldi işte.